Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte dünya birincisi Berkay'la maç yapıyorum. <laughs> En sevdiği karakter ve en güzel oynadığı karakter bütün karakterler. Ama o sadece seksen dörtte Shelly'sini kullanmayı seviyor. Şimdi tanıştık onunla ve V S atacağız. Berkay diye birisini tanımıyorum. Ancak ben yeneceğimi düşünmüyorum. Burak da kötü kostüm almış. Şakacı ya. Ne yapıyorsun ya? Ya bu ne? Bu bot mu? Arkadaşlar bu şaka ya. Şaka galiba. Şaka yapıyor ya. Hadi bu A F K çok kötü yap. Nasıl dört? Go. Hem hem hem. Göz derken oynamak da zor baba pro. Lan yeter Berkay. Attı ya. Ne oldu?
Ağlama hadi oyna.
Şşş. Ben buradayım.
Ver. Bakayım.
Arkadaşlar galiba Berkay abimiz El Primo ile oynayacakmış. Bakalım El Primo ile güzel oynuyor mu? Allah'ım inşallah El Primo olmuştur ya. Aa lan bunda botlar da var. Ama neyse ya.
Hemen kazanırız. Süt aldım. Lan fren kalacaktım ya. Gel lan buraya Berkay Reis. Öldün. Ne oldu? Sessiz olun, ben buradayım. Şşş. Sessiz olun, ben buradayım. Sessiz olun. Şşş. Sessiz olun, sessiz. Sessiz olun, sessiz. Sessiz olun. Bak sessiz olun. Annem uyuyor. <laughs> Gel lan buraya. Sen benim bot arkadaşımı mı? Gel gel. Gel. Lan Sultan'ın hiper şarjı varmış. Acaba nasıl? Sana kullanacağım. Uy çok güzel. Uy full ulti full ulti full ulti var. Çok güzel. Ama kay hayır kazanmalıyız. Ama bence bu turu saymayalım. Ya da sayalım. Neyse şimdi ben bir botlarımızı kapatalım. Tamamdır, şimdi daha güzel olacak. Hazır verdim. Acaba kimle oynuyor? Oo. Baba Piro abimiz bu işi biliyor. Berkay. Berkay ama dünya birincisiyken neden bu kadar kötü şeyleri var ya? Acaba yoksa dünya birincisi değil mi? Lan gel buraya. Yakalayamıyorum. Lan kaçmasana. Kaçma, buradasın. Yeter. Öldüm. Berkay Reis baba pirommuş. Herhalde. Herhalde savaş götünde. Savaş götünde. <laughs> Arkadaşlar yanlışlıkla mı?
Oğlum Berkay abi öyle deme lan. Berkay abi iyi oynuyor. Savaş götünde.
<laughs>
Ben de arka plan kameraman. Ama şu anda kamera olmadığı için kamera çekilecek bir şey. Öylesine bomboş izliyoruz orayı.
Buradan çıkma. Uy, Derya'nın hiper şarjı mı var lan? Şimdi gel gel gel. Berkay Reis. Berkay Reis. Berkay Reis. Ver kaçayım Reis. Uy. Tamam, kaybettim. Bunlara alışkınız hocam. I'm the building.
Ağlama hadi oyna.
Neyse şimdi bu haritaya arkadaşlar güzel bir karakter alacağım. Tabii ki de bu karakter.
Song
Bu karakter dünyanın en güzel
Song tutorial.
<laughs>
Bu karakter dünyanın en iyi tostu mu?
Ya karakter dedim. O sırada senin verdiğin mistik cevap Ö, odur. Şimdi bu
Lan burada şey varmış lan.
Kit Song tutorial.
en güzel en güzel karakterimi aldım. Hazırım. Berkay Reisimiz de hemen hazır verdi. Kameraman izliyorsun değil mi?
Evet.
Çok güzel oynuyor. Berkay Reis. Kork, korktum bak. Korkuttun beni Berkay Reis. Lan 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 lan.
Hayır onu yenilme ya. Adamsın Berkay abim.
Sen Berkay'ı mı tutuyorsun lan?
Hı hı.
Yaramaz. Neredesin Berkay? Adı neydi lan, tekrar okusana.
Berkay abi.
Berkay diye yazıyor. Lan bu da ne baba piromuş ya.
Ay ona sen.
Öldürüyor hep. Nerede ya? Aha gösterdi, ben de gel. Uy nasıl anladım. Hem nasıl öldürdüm ama. Ağlasın Berkay Reis. Bu kadar baba pirosun, hadi. Bakalım kitin karşılığında baba piroluğunu göster.
Berkay abi ya ne yapıyorsun ya? Orada öldürebilirdi aslında Duru.
<laughs> Ben Berkay baba piroyu öldürürüm.
Bence ortaya çık Doruk.
Neden?
Bence çık.
Ne oldu Berkay Reis? Şimdi haritamızı değiştireceğim. Drolla'yı seçtim arkadaşlar. İşi bitti bence. Kazanması.
Botları kapatmadın ya.
Ay botsuz ki bunlar.
He.
Drolla botsuz ya.
Doğru.
Sen beni izliyorsun değil
İzliyorum oğlum, niye izlemiyorum?
mi? <laughs> Yani izlemiyormuş gibi de geldin bana.
Bir yandan ben de Brawl Stars oynuyorum.
Yalan.
Nasıl yalan?
Yalan söylüyorsun.
Yo.
İnanılmaz bir olay. İnanılmaz gerçekten. Ama o zaman nasıl bana bakıyor?
Hem sana bakıyorum hem de B S oynuyorum. Olamaz mı?
<laughs> Ya. Buradasın lan. Berkay. Ah. Benim de Brawl Pass'im var reis. Aa iki tane almış. <laughs> Sonra da El Primo'yu koymuş. Burada mısın? Herhalde burada değil. Burada. Gel lan buraya. Berkay. Berkay ağlama.
Yendin mi gene?
Evet.
Bekle.
Tamamdır, soygunu sever.
Seçiyor herhalde, karakterini seçiyor, bekle. Bekleyelim ha.
Aynen seviyor.
Berkay abimiz bekleyelim.
Seviyor dedim yanlış.
Neyi seviyor? <laughs>
Siz tabi göremiyorsunuz.
İnşallah seviyordur yani. İnşallah sinirlendirmiyoruzdur. Chat'e bir şey yazmış mı? Chat'e bir şey yazmış mı baksana.
Chat'e yazılmıyor ki. Yok yazılmıyor.
Berkay ödül avı seç oynamak istemiş. Sonra iyi oyuncu yazmış. Sağ ol. Sonra da kızgın. Sana ne lan? Seni ben kızdırmaktan hoşlanırım. Kazanmaktan da hoşlanırım. Neyse. Baş hazır vermiş. Görmüyoruz ya. Sen gördün de bana mı söylemedin? Aa, Berkay bir botla oynuyor. Acaba kazanabilir miyim? Yanlışlıkla bir bot kapatmayı unutmuşum. Ben benim bir... Neredesin? Sen benim burada olduğumu nereden biliyorsun? Ya ama ben bu tür abi diyeceğim yani. Boş geçiyorum. Gideyim ben de bari vurayım biraz. iki bin iki bin vuruyorum ya. Çok baba. Tabi Berkay Reis geldiği için biraz zor. Bakayım. Uy. Kim vuruyor kasaya? Hayvan gibi vuruyor. Hayvan.
Kim hayvan gibi vuruyor? Berkay abi vuruyordur bence.
Berkay vuruyordur bence de. Çünkü yani bu kadar hızlı inmesi imkansız. Aa, vuruyormuş. Şimdi bu tür ertelediğimiz için şöyle yapalım. Tamam, sonra da ben karakterimi seçeyim. Kanka, soygunda fazla hangi karakter güzel?
Bence Spike güzeldir ya.
Yok, ben Jess alacağım abi. Jess'in interneti aynen ya.
Acaba Berkay abi ne alacak?
Savaşçılar seçiyor. Arkadaşlar tahmin ediyorum kesinlikle Shell aldı çünkü bu haritada Shell çok güzel. Acaba uy, nereden bildim? Yalnız beraber değiliz. Ve Berkay dünya birincisi. Yani Erdem aradı. Sonra ben anladım zaten. Nerede lan Berkay? Hele ben diyeyim ki ver kaç. Ver kaç reis. Ver kaç reis daha güzel. Ver kaç. Berkay ver kaç. Oynamayı mı bilmiyor Berkay?
Aa. on üçe doksan beş. Spiderman hadi istediğin kadar. Bir şey yapamayacaksın ki taretim koydu. Ve bu maç burada sona biter. Berkay Reis ne oldu? Galiba şey yapmış. Neyse. Hadi Berkay abi, buradan da selamlarım var. Bay bay. Bay bay arkadaşlar.